Kardeşlerim, bugün size çok farklı bir konuşma yapmak istiyorum. İyi bilin ki bu kâinat, alem yoktan var edilmiştir. Bu alem yok iken var olan Vacibul Vücud Hazretleri Cenab-ı Hak'tı. O ol dedi ve bu mükevvenat oldu. Çeşitli ilim dalları bu alemin nasıl olduğunu, ne şekilde vücut bulduğunu kurallarıyla beraber ifade etmeye çalışıyorlar. Fizikçiler bilhassa bu konuyu detaylarıyla ele alıyorlar. Materyalist mantık, bu madde alemi zaten vardı, kendi kendine oluştu, mantıksızlığından yola çıkarak izah etmeye çalıştığı düşüncelerini fiziki kurallar alt üst etti. Benim konum sadece bu değil. Demek istediğim, bu alem yaratılmıştır. Bunu yaradan da Cenab-ı Vacibül Vücud olan Rabbimizdir. O halde bize düşen ilk vazife, bu alemi yoktan var edene sen bizim Allah'ımızsın, bizi yaradansın diye inanmak ve itikad etmek, kainata bunu ilan etmektir.